Boşayacak bu karı beni Tülay. Hissediyorum. Neresi ilan? Kendime ait beş kuruş param yok. Limon mu satacağım? Doğru. Bu aralar limon ve sirke satışları patlama yaptı. O ayrı da benim acilen büyük bir vurgun yapmam lazım. Acilen.
Var ya bu olay benim çok zoruma gitti ya. Basıldık ya. Hayatımda bu kadar utandığımı hatırlamıyorum. Selahattin, Allah'ıma kitabıma güneye gidip yanmama gerek kalmadı. Suratım hala tüp patlamış gibi. Lan utancımdan kızardı ya. Bitti artık. Ben edebimle, şerefimle, namusumla yaşıyorum artık. Boşanırsın karından, alırsın eline çiçeğini, şekerini, gelip beni zerinden istersin. Bu budur.
Ne? Manyak mısın kızım sen? Kim kimi istiyor? Niye zerrinden istiyor? Şeker niye anlıyor? Şeker zararlı bir şey deniyor. Ben ne diyor? Ne diyorum lan ben?
İstiyorsam uğraşsam bu kadar komik olmaz ya. <laughs> La ilahe illallah ya.
Ne gülüyorsunuz lan?
Hiç bir internet videosu.
Kimin?
Sen yuh. Ya Sayın Çakırlar, evde oturduğun yerde önce ayağına sonra kafana nasıl top yatın ya?
Lan bir ay önceki hikayeyi sen nereden biliyorsun lan? Evet efendim. E, akşamüstü bitiririz fayansları. E, belki e, gelir bakarım.
Ne oldu?
Ah, ah, lan ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu ya? Kafana mı geldi, ayağına mı geldi?
Ya hem kafama geldi hem ayağıma çekme lan sen de gerizekalı mısın sen ya? Of! Of!
Oğlum ne oldu ya? Ne oldu adamın kafasını kırıyordun?
Lan Orçun lan kafamı da kırdın. Defolun lan! Defol! Lan sen bu rezilliği internete mi koydun terliksi hayvan?
İyi etmiş. Dünya halkları bu mizah şaheserinden mahrum kalmamalı.
Lan oğlum anan topu bana atınca top ayağıma geldi. Ayağımın iyileşmesi bir ay gecikti. Siz hala öküz gibi gülüyorsunuz.
Sorma sorma. İnsan tutamıyor kendini ya. Bu bilimsel bir gerçek.
Kazaydı canım şey.
Esas sen kazaydın lan. Esas sen kazaydın.
Bir de rövaşata atsaydın sakat halinle. Sayın Çakırlar, bunlara maddi manevi dava açsan vallahi kazanırsın ha. Ey Allah'ım ya.
Çekil.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.